Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Dostlar bugün yine bizim köyün alt tarafında çay dediğimiz bahçelerimiz var. Yani ırmak kenarında bahçelerimiz var. Oraya geldik. Fasulyelerin kök boğaz doldurmasını yapıyoruz arkadaşlar. Fasulyeleri çapalayıp gübresini atıp daha sonra sırıklarını yani çalılarını dikiyoruz. Kısmet olursa inşallah yaptığımız yerleri de göstereceğim size. Şöyle biraz da yaparken gösterelim arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, fasulyelerimizi ekerken sizlere göstermiştim. Hatta geçmiş videolarımızda da var. Fasulyelerimizi ekmiştik. Fasulyelerimiz çıktı, bakın böyle büyüdüler. Şimdi bunları dostlar şöyle şu şekilde çapayla elimizle dolduruyoruz arkadaşlar. Önce ben doldurmadan önce bakın şurada gübremiz var. Gübre veriyoruz. 15-15 diyoruz bu gübreye. Şöyle fidelerin dibine atıyoruz. Daha sonra çapayla dolduruyoruz arkadaşlar. Sabahtan beridir biz yapıyoruz. Eşim ve babaannesi de vardı. Allah razı olsun. Babaannesi geldi, yardım etti. Ben bunları çapaladım. Onlar da böyle sırıklarını diktiler. Şöyle bakın yaptığımız yerleri de gösterelim. Şimdi biraz biz de çalısını dikerken video çekeceğiz inşallah. Arkadaşlar bunlar çalıya saran fasulye. Bazısı da bir sürü çeşit tabii ki fasulye var ama çalısız oluyor. Yani şu boyda, şu boya gelip orada çalıya sarmadan orada kalıyor. Öyle fasulye veriyor. Bunlar çalılı. Biz bunlara çalısını dikiyoruz. Çalıya sarıyorlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda da çalıya sardığı zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Benim eldivenlerim nerede kaldı?
Evet arkadaşlar, çalı dikmek böyle. Fasulyelere böyle çalılarını dikiyoruz. Şimdi bir tane de size fasulyeleri nasıl doldurduğumuzu göstereyim. Doldururken göstereyim. Şöyle kameramızı. Evet arkadaşlar, size şimdi bir tane de fasulye nasıl doldurduğumuzu gösterelim. Şöyle gübresini atayım ben. Bu 15-15 toprak altı gübresi arkadaşlar. Bir araya yakın ya. Şey nerede çukur? Evet evet.
Kanlarında hepsi.
Bir yere su salıverdiler herhalde. Bir kuşun yerine su salıverdiler de ondan çıkmıyor herhalde. Evet arkadaşlar. Doldurma işlemi de böyle. Biz şimdi yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Doldurduklarımıza çalılarını dikeceğiz. Çapaladıklarımıza. Vakit de bayağı oldu. Hava da ısındı. Kalanını da birazdan göstereceğim ne kadar kaldığını. Kalanını da yarın sabah geleceğiz. Çünkü sıcakta bayağı insanı çarpıyor. Sabah erken geliyoruz. Saat 5.30-6 gibi geliyoruz. Kalanını da yarın devam edeceğiz.
Yine daha getireyim.
Bir tane daha getir gereleğe ver. Evet arkadaşlar, ebenin bahçesine geldik. Patateslerinin, fasulyelerinin otunu aldık, yabani otlarını. Vakit de bayağı oldu. Artık köye gideceğiz. Ebe domuzlar girmesin diye kapısını kapatıyor. Arkadaşlar bakın, her yerde bizim burada bahçesi olanlar fasulyeler ekmiş. Bu kadar fasulyeyi ne yapıyorsunuz diye <laughs> bazen soran da oluyor. Arkadaşlar ihtiyaç kadarını alıp fazlasını bizim buranın fasulyesi meşhur olduğu için satılıyor dostlar. Yani fazlasını satıyoruz.
Şöyle herkes ekip böyle çalılarını dikmiş. Biz de aynı işlemleri yapıyoruz. Nereden gidecekmiş? Duvardan mı inecek? Çöte nerede Melek? Çukur küçük çukur.
Ben ne bileyim, elindeydi ya.
Allah Allah.
Ben almadım.
Aha burada burada. Ver.
Hani?
Ya sen al ya da ben aşağıdan gidersin.
Alamam ya.
Hadi. Max de bizi bekliyor burada. Aslan Max'im benim. Sıcakta sen niye geliyorsun oğlum ya? He? Evde dursan olmuyor mu? Hadi gidelim. Hadi kalk. Evet dostlar, burası da diğer bahçemiz. Fasulyeleri bunları doldurduk. Çalısını dikmiştik. Kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar. Bahçeden geldik. Babamın evine geldim. O evde olmadığı için tavukları var. Tavuklarına ben bakıyorum. Tavuklarını yemleyeceğim şimdi. Günde bir kere geliyorum. Yemlerini veriyorum. Durun bakalım. Bekleyin. Aa, ördeğinin bir tanesi ölmüş. Sen niye öldün? Allah Allah. Oy kuzum, niye öldün sen? Allah Allah. Arkadaşlar ördeğin iki tane ördeği vardı. Bir tanesi ölmüş. Acaba bir şey falan mı dişledi bunu? Yo, bir dişmiş izi de yok değil mi? Hasta mıydın sen? Ne yaptın? Niye öldün? Allah Allah.
Durun be, yaramazlar. Allah Allah, çok üzüldüm ya. Bakalım yumurtaları var mı? Bir tanesi de yumurtlamış, böyle yumuşak bir yumurta kabuğu gibi bir şey var. Yemişler mi? İki tane burada var. Üç taneymiş hatta. Şöyle alalım iki tanesini. Ördeğin bir tanesi de yumurtlamış buraya. Ah zavallım sen. Sen niye öldün ya? Sağlık olsun. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun Yunus? Ektiğimiz şeftaliye gübre veriyorsun. Öyle mi? Sen eldiven almıştın. Eldivenlerini niye giymedin? He? Evde mi unuttun? Evet arkadaşlar, ektiğimiz domateslere hayvan gübresi dağıtımı yapıyoruz şimdi. Orada bayağı bir gübreledik şeyleri. Eşim de bana yardım ediyor orada. Yunus Emre ile birlikte. Şöyle hayvan gübresi arkadaşlar, keçi gübresi bu. Gübreyi şimdi böyle domateslerin, biberlerin böyle diplerine verdik. Daha sonra böyle bir gün bekletip sulayacağız. Daha sonra diplerini çapalayacağız. Böyle diplerine doğru dolduracağız yine. Çapalama işlemi yapacağız. Hem yabancı ot mücadelesinde hem de onların toprağa hava alıp fidelerin gelişmesinde bunun çok şey oluyor dostlar. Büyük önemi oluyor. Faydası oluyor. Yalnız bizim baş belamız burada arkadaşlar. Bir dana burnu böcek var. Dana burnu, yani tarımla uğraşan herkes bilir. Yunus Emre, domatesleri eziyorsun oğlum. Dikkat et. Arkadaşlar bu dana burnu bu fidelerin baş düşmanı. Biz deminden beri bahçeye geldik işte. Gelelden beri kaç tane böyle fidan fide şeylerini gördük. Cesedi gördük. Hep böyle dibinden dibinden kesmiş. Hatta ben birkaç tane şuraya şey yapmıştım. Bırakmıştım Yunus Emre. Nerede o şeyleri? Böceklerin kestiği fideler. Bak orada. Şu avgaza git. Avgazdan geç, onları bir getirsene, gösterelim arkadaşlara. Gördün mü?
Nerede?
Bak önünde. Arığın başında. Biraz daha git. Biraz daha git. Dön bu tarafa. Heh. Önünde. Evet. Heh. Getir onları.
Fide mi bunlar?
Evet. Arkadaşlar bakın Yunus Emre'nin elinde domates fideleri var. Onları hep böcekler ne yapmış Yunus? Dibinden kesmiş. Böyle toprağı da kabartıyorlar arkadaşlar. Böyle yuvaları oluyor onların. Bundan nasıl mücadelesi yapılır gerçekten çok da bir bilgim yok. Çünkü bilgim yok derken ilacını attım kepekle, normal şey kepeğiyle karıştırdım. Kepekle ilacı karıştırdım. Ekmeden önce böyle çiziye atıp daha sonra fideleri ektim. Ama bilmiyorum faydası oldu mu, daha çok da azaldı mı bilmiyorum ama hala kesmeye devam ediyorlar.
Baba.
İnşallah mücadelesini yapabiliriz.
Babacığım.
Efendim oğlum.
Bura böyle açık kalsın. Böcek burada yatar.
Şimdi böceğin yuvasını mı kazdın?
Yok. Böcek buraya da gelir. Bak. Burada yatar. Ondan sonra köteleriz.
<laughs>
Mesela öldürürüz. Öldürürüz.
İyi bakalım, haydi bakalım. Hadi bakalım fidelerimizi gübreleyelim. Yunus Emre şeylere basma oğlum, biberlere basma, tamam mı?
Baba.
He.
Oturtursana tripodu.
He?
Elini tutma, oturttur.
<laughs> Şimdi bırakacağım zaten, işimiz bitiyor oğlum. Sadece gübreleyip gideceğiz bugün, bir şey yapmayacağız.
Oha!
Tamam mı?
Çabukmuş.
Dikkat et. Evet. Bugün bir işimiz yok.
Şöyle. Şuraya da.